Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ticaret oyunu oynayacağız. Bakalım eşyalarımıza. İki eşya ile başladım. beş yüz üç bin, bin T L'm var. Bakalım bugün bunun altına düşebilecek miyiz? Evet arkadaşlar, bir tane şey geldi. Ben sıradanlarla ilgilenmiyorum. Şimdiden beş yüz bir olduğumuza göre bence düşeceğiz arkadaşlar. İlgilenmiyorum. Çok az kişi gel- geldiği için. Güzel bir teklif geldi. yedi bin altı yüz olduğuna emin. Bence de öyle diyorum. Bakalım. Ben bunu bine alabilir miyim? Tamam, seni mi kıracağım? bin sıfır iki. Tamam. Evet arkadaşlar, ne desem düşündüğüm fiyatı. Arkadaşlar olmadı bu sefer. Ve satın almaya gelmiş. Ben bunu en yüksek fiyata satacağım. Ben buna bin iki yüz elli diyeceğim arkadaşlar. Emin olamadım. Tamam, anlaştık. dört yüz kırka yakın kar etmişim. Bence daha fazla ettim. Bir eşyamızı elimizden çıkardık. Ama hala kötü şeyler, kötü teklifler geldiği için iki haftamız kaldı. Sonra gel nadirsin. İlgilenmiyorum da bunu da çok kar edeceğimi sanmıyorum ama yine de. Aa, bin tamam. Bakalım. Ben buna dokuz yüz emin olamıyorum. Yes arkadaşlar. Evet, o kadar ikna edici bir kişiliğim var ki bunu bile ikna ettim.
Polis. Hakimim şey. Günaydın. Bugün size ödül, sizi ödüllendirmek için geldim. Neden bahsediyorsunuz? Geçenlerde büyük bir suçluyu enseleyip tüm eşyalarını açık arttırmayla sattık. Tüm geliri şehirdeki sa- saygıdeğer dükkan sahiplerine dağıtıyoruz. İşte sizin payınız. Arkadaşlar ben bunu tabii ki alacağım. Çok teşekkür ederim hakim bey. Hakim değil, polis. Acayip memnun oldum. Bir daha gör- görüşmek üzere. Süper. Umarım bu para sizi mutlu eder. İyi günler. Tabii ki çok mutlu oldum. İlgilenmiyorum. Arkadaşlar buradan da karımızı yine çıkardık. İşe başlasın. Evet arkadaşlar, son günümüz. Nadir bir sonra gel. O on bin çok iyi. Ben seninle ilgilenmiyorum. Seninle de ilgilenmiyorum. Sen bir tekrar sonradan gel. Ben seni sormak istiyorum gerçekten. Kötü ve sekiz bin lira yakın. Ee, karakter biraz bilgiliymiş. Açgözlü bilgili değil. Arkadaşlar ben buna sekiz bin vermem tabii ki. Ben bayağı düşük vermek istiyorum çünkü kiramı çıkarmak istiyorum. Ben buna iki bin beş yüz diyeceğim. Bu kadar vermem ben buna. Değerini, değerinden fazla dedi. Demek ki aç gözlü birisiymiş arkadaşlar. Ben buna dört bin dokuz yüz. Evet arkadaşlar. Ya bu ya bu. Hmm, tamam beğenmedim. Sen git. Ha, bakalım. Bir bine alayım ben bunu. bin beş yüz. Bak bin beş yüz güzeldir. Ne desem. Düşündüğüm fiyata fazla uzaksın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu da son gecemiz.